Evet arkadaşlar, bugün Craftix girdim. Sıkıldım. Hem size yani içimdekileri anlatacağım, hem de maç yapacağım. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle yol yapacağım. Kolay lokma da ya, şöyle yollar yapmayın ya. Bak harbi sevmiyorum. Aa tamam, çıkmış oldu. İşime gelir. Yani bir yan takıma gidelim mi? Şu çapraza falan. Bakarız sonralarına. Sonralarına. Evet gel bakalım da. Ya şu İtalyan savunmasını yapmayın ya. Harbi bak sinir oluyorum ya. Ya şunu yapınca ne geçiyor ki yani içinize? Hadi aldım sonunda ya. Elimi titretmeden zaten kollarım falan hepsi yoruluyor. Artı ellerim yağlı ya. O kötü oldu. Neyse. Şuradan biraz bir demir falan toplayayım. Sonra konuya falan geçeriz artık. Bana takım işareti yapma. T N T attık. Hop hop hop. Kapatmaya çalışamazsın çünkü ben yatağını kırdım bile. Oy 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 oy. Gel lan buraya gel. Yes. Gri sonunda elendi. Artık işimize bakabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben neden haftada bir, iki veya iki haftada bir video attığımı size açıklayayım. Arkadaşlar ben video fikri bulmasam da sadece gameplay yapardım. Ama benim hesaplarımı sildikleri için yani çok kırgınım ya. Öyle anlatayım size artık yani. Ne desem hani yani ya atıyorum bak şimdi siz mesela atıyorsunuz, o kadar emek verdiniz bir oyuna. Gitti mesela atıyorum hesabınız çalındı veya oyun direkt kendi kendine sildi. Ne düşünürsünüz? O oyundan bir süre sonra sıkılırsınız değil mi? Ya işte bana da böyle bir şey oldu. Yani daha çok şey var anlatacağım. Videoyu sakın geçmeyin bu arada. Yani daha çok şey var ama sona öyle bir şey bırakacağım ki. Ama siz ne olur normal izleyiniz. Bazı oyuncular var, Leon Blade falan. Onlar da mesela ilk onuncu oyuncuydu herhalde, öyle hatırlıyorum. Mesela onun hesabı silinmedi. Hani ben bu duruma üzülmez miyim yani? Neden benim hesabımı sildiler? Neden mesela atıyorum Alt T H Z B L'nin hesabını sildiler? Öyle değil mi? Hak geçmiyor mu burada? Ha? Siz düşünün onu.
Arkadaşlar ve size son diyeceğim bir şey. Ben bu oyunda neredeyse benim sayemde herkes girdi. Yani yarısından biraz az, yani çeyreği benim sayemde girdiler. Benim videolarımı görerek girdiler. Bana hatta yorum bile yazdılar. Ben hepsini cevapladım. Bırakmadım da ama yani benim hesabımı veya arkadaşlarımın hesabını silmeleri, hadi benim olmasın ama arkadaşımın hesabını sildiklerine çok üzüldüm.